Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte The Trigger çekiyoruz. Hemen başlayalım. Bu oyunda zombiler bize saldırıyor ve biz konumu verilen yerlere gitmeye çalışıyoruz ve bölümü kazanıyoruz. Böyle korkunç korkunç zombiler var oyunda. Sniper modu. Bam. Çok değişik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zombiyi taklattırdık. Taklaya geldi zombi resmen. Bam. Bam. Tek atıyor arkadaşlar. Ben bu bölümü ilk kez oynuyorum. Bam. Bam. Kolundan bile tek atıyoruz ya. Bu nasıl bir silahtır? Baksana kolu koptu. Dur şunu bir vuralım. Domuz. Domuzu vurduk arkadaşlar. Altın domuz. Galiba bize para veriyor. Ne işe yarıyor? Bam, bacağından vurduk. Bacağı koptu. Bam. Oo, bacağını deldik bacağını. Kolunu deldik. Şunu öldürmek istiyorum bir tanesi. Uf, bacağı. Hadi be. Vuramadım ben. Abi. Mermiye bak. Oha, mermi yamuk gidiyor. Buraya sıkıyor. Aa, <laughs> bak vurdu. Hmm. Tam ka tam karnına geldi artık. Arkadaşlar çok fazla gelmeye başladı. Oo, ben bunları nasıl öldüreceğim? Oo, iki kişi. İki kişi ardı ardına alınabiliyor. Of, vurdum. Hatta videoda arkadaşlar. Oo, tam kafadan headshot aldık. Ve kazandı. Kazandı. Mission complete. Congratulations. Kazandık arkadaşlar. Ve altı yüz elli iki lira kazandık. Paralarla, paralarla kendimize silah silah yapabiliyoruz. Can yapabiliyoruz. Her bölüm böyle olmuyor çünkü. Bazen savaşabiliyoruz. Mesela bunu mesela Mesela şu kıza girdiğimizde bize can yapıyor. Yapayım hemen bir tane can. Şimdi yapacak. dokuz saniyede bir tane can yapıyor. Şimdi buradan bir çıkalım. Bakın abi, bu da bomba yapıyor. Bomba da yapalım. Bombayı da dokuz saniyede yapıyor. Sonra bu da silah yapıyor. Ne yapalım? Silah yapılmıyor aslında. Yapılmıyormuş. Tamam. Dur şunları alalım. Dur bir tane de bomba yapalım. İhtiyacımız olacak çünkü arkadaşlar. Zaten bir sürü şeyimiz var. Paramız var. Yeter. Tamam. Şimdi gidelim. Bunu ekip diyelim, ekip. Oldu. Tamam, her şeyimiz var mı? Tamam, kalsın öyle. Şimdi yeni bir göreve başladık arkadaşlar. E şuradan ne? O para verdi. Hiç kullanmamıştım. Şimdi yeni bir göreve başlıyoruz. Şimdi galiba savaş bölümü başlasın. Aha arkadaşlar, dediğim buydu. Bazen savaş yapabiliyoruz. Bakın arkadaşlar zombilere bam. Evet. Gençliyoruz zaten genelde. Paraları yerden alınca para geliyor işte. Arkamızdan fazla öldürecek tamam. Şimdi o nereye gittiğimizi gösteriyor. Hadi. Bakın arkadaşlar, zombiler bayağı korkutucu yanımıza geldi. Ben bir kere ne olmuştu? Tam arkama döndüğüme gelmişti. Az daha altıma kaçırdım. Evet. Ok olmasa nereye gideceğimi bulamam ya. Bu nedir? kırk beş canım var arkadaşlar. Oo, bombasına sık. Bombası patlayınca ölür galiba. Bam. Oo. Ghost. Oo, mükemmel arkadaşlar. elli beş can. Oha. <laughs> Adam buzdolabından çıktı ya. Mission complete. Bu bölümü de bitirdik.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.